Bitcoin Bilir'den herkese merhabalar. Bu videoda Mines of Dalarnia, Binance'ın yeni listeleyeceği Darcoin'in hem platformundan bahsedeceğiz hem de projeyi yorumlayacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz sitede buradan Play Now diyerek oyunu açabiliyorsunuz. Bir oyun coin'i. Oyun oynayarak bu coin'den kazanabiliyorsunuz. Test aşamasında henüz. Bu da hayata geçtiğinde bununla ilgili gelişmeler devam edecektir. Biz işin kazanma ve para kısmına bakalım. Binance bunu duyurdu arkadaşlar yaklaşık birkaç gün önce. 4 Kasım'da da Türkiye saatiyle sabah 11'de listeleyecek. USDT, BNB, BTC ve BAS çiftlerinde satın alım satım yapabileceksiniz. Bu coin daha önce hiçbir yerde yok. Bu Launchpad değil arkadaşlar, bu Launchpool. Bu coin'i Binance ilk defa listeliyor ama nasıl? Elinizde tuttuğunuz BNB'yi Launchpool bölümüne gelip burada stake etmeniz gerekiyor. Birkaç gündür devam ediyor stake işlemleri. Yani Launchpad'de olduğu gibi sabahında gidip oraya kilitleyip benim elimdeki BNB kadar bana verecek bir durum yok. Şu an görmüş olduğunuz ekranda ben 23 tane kilitledim. Birkaç gün oldu. Şu anda 13,5 tane kazanmışım. Bu hesabı yaptım arkadaşlar ben. Bu kilitleme işlemini gerçekleştireli yaklaşık 60 saat olmuş arkadaşlar. 23.6 BNB karşılığı da 13,5 dar coin almışım. Yani yaklaşık buradaki hesabı yaparsak 24 saat içerisinde bir BNB'ye 0.22 tane dar coin veriyor arkadaşlar. Bir günde 5 BNB'ye bir dar coin veriyor olarak düşünebilirsiniz. Şu anki verilere ve kazanç durumuna göre burada ayın 4'ünden sonra, yani listeledikten sonra kazancın daha da düşeceğini öngörebiliyoruz. Çünkü günlük dağıtım miktarı azalacak arkadaşlar. Hem BNB ile oluyor hem BAS'la oluyor. İki pool da var. BNB pool'da daha çok dağıtım oluyor. Daha büyük oraya havuz ayırmışlar. Totalde 24 milyon tane dağıtılacak. Bu coin'den de genel olarak maksimum 800 milyon tane var. İlk dolaşım arzında 123 milyon tane. Buradaki bilgilerden siz de görebiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken stake koşullarında üst limit yok arkadaşlar. Yani bunu böyle binlerce BNB kitleyip böyle bunun balinası olabilecek kişiler de var. Peki bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Hemen CoinMarketCap'ta şöyle buradaki sayfasını da okuyabilirsiniz. Bu coin ne kadar olur kısmını bu ilgilendiriyor. İşte bu çok fazla elinde bulunduranlarla da alakalı. Aynı zamanda oyun başladığında oyundan da kazanılacak. Oradan da kazanılacak bir dar coin. Bu aynı bana TLM, Alien Worlds'u hatırlattı. Çok güzel başlamıştı. Çok da heyecan uyandırmıştı. 7 dolarlara kadar çıktı. Bakın buradaki tüm zamanlardaki en yüksek seviyesi 7 dolarları gördü. Ama bugün gel gelelim 28 centlerde. Neden? Çünkü oyundan kazananlar Binance'da listelendikten sonra birkaç gün içerisinde oradan çıkartabildiler. Binance'a transfer edebildiler. Hemen aynı gün izin vermemişti sistem, öyle hatırlıyorum. Buraya transfer edebildiler ve elindeki bütün coinleri bedava geldiği için boşalttılar arkadaşlar. Sattılar burada. Bu da inanılmaz bir şekilde fiyatı tabii ki düşürdü. Bedavadan gelince fiyatı da güzel görünce 7 dolar falan şimdi. İnsanlar sattı tabii ki doğal olarak. Ama bir süre sonra toparlanma eğilimine girer dedik. Girmedi. O yüzden tepeden alma gibi bir şansınız, şanssızlığınız olabilir bu tarz coinlerde. Bu Dalarnia yani verilere göre, şu anki miktara göre, dolaşımdaki arzına göre 10 doları çok rahat görebilir. Öyle görünüyor yani piyasanın durumuna göre, o günün şartlarına göre eğer bir garip bir durum olmazsa, majör coinler, altcoin'leri çok fazla ezmezse stabil bir ortamda 10 doları çok rahat görebilir. Yani sonrasında tabii ki kar satışı gelecektir, düşüş gelecektir. Ama TLM'de olduğu gibi bir ihtimalde gayet muhtemel arkadaşlar. Sonra 7 dolardan alıp 6 dolardan alıp buralara düşmesini de izleyebilirsiniz. Yeni çıkan coinlerde ilk başta yükseliş her zaman görüyoruz ama hızlı da bir düşüş görüyoruz. Yani yeri geliyor %2000 yapıyor, 2500 yapıyor belki ama sonrasında da yani %90 zararla elinizde coin'i hala tutuyor olabilirsiniz. O yüzden bu verilere dikkat edin. Alım satım yaparken özellikle yeni çıktığında, piyasaya ilk girdiğinde hemen böyle marketten basayım bir an önce alayım derdinde olursan çıkıyor böyle yukarıya doğru. Sen oradan bir yerden yakalıyorsun. Sonra satamıyorsun. Elinde kalıyor. Sonra diyorsun ki ben tepeden aldım. İşte bu bilgiler birazcık tepeden almayışınızı ya da o an kaçmıyor. Yani kaçmayı, koşanı peşinden gitmek zorunda olmadığını belki birazcık gösterir bu veriler. Çünkü gerçekten yüksek bir dağıtım oranı var. Sınırsız şekilde BNB tutanlara da fazla verilecek. Yarın oyunun testneti gerçek oyuna döndüğünde buradan kazanılanlar da Binance'a getirilip satış başlayacak. O yüzden elinizde tuttuğunuz coin'e böyle aşk yaşamak yerine yani karı gördün mü birazcık sat, bir izle. Bir de borsada hayat kurtaracak bir tabir olarak ya da yöntem olarak şunu söyleyeyim. Her zaman kademeli alım arkadaşlar. Tüm paranızla marketten direkt basarsan bütün kurşununu atmış oluyorsun. O yüzden kademeli alım yaparak gidip kademeli de satım yaparak borsada bir nevi altın kural. Ben de bunu uygulamakta zorlanıyordum ama son zamanlarda çok fazla yapıyorum. Çok da faydasını görüyorum. Emin olun karınız da kaçmıyor. Elinizdeki miktar da azalmıyor. Cebinizde her zaman o coin'den de bulunuyor, para da bulunuyor. Ona göre, duruma göre hareket edebiliyorsunuz. O yüzden tepeden almak yerine, tek bir noktadan almak yerine riski alım parçalı alarak dağıtabilirsiniz. Ve aynı zamanda yüksek düşüşlerde de kaçma fırsatınız olabiliyor. Bu konu hakkında sorularınız olursa mutlaka yorum atıp Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.